No bot durma koş. No bot durma koş. No bot durma koş. Ebelene sobeleme saklambaç, bırak yılanlamayı düzgünce savaş. Alayına bomba bomba. Alayına bomba bomba.
Merhaba sevgili izleyiciler, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız efendim. Bugün ne yapacağız? Kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni karakter Amber geldi. Amber mı, Amber mı, Jumper mı? E, bilemiyorum ama ben en iyisi Amber diyeyim dedim bu karaktere. Arkadaşlar hemen şöyle e, ben karakterlerimi göstermek istiyorum. otuz yedi tane karakterim var. üç tane eksik karakterim var. Spike, Sandy ve Amber. Arkadaşlar üç tane efsanevi karakterim eksik. İnşallah Amber'ı veya da e, Sandy, Spike'ı herhangi birini çıkarmayı umut ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz Brawl Pass'ta da yetmişinci seviyeye kadar geldim arkadaşlar. yetmişinci seviyeye de ulaştım. Burada kutuları açmaya başlayacağım. Bedavadan da Brawl Pass alma imkanım olacak arkadaşlar. Eğer kutulardan bir şey çıkaramazsam Brawl Pass'ı da bu videoda alacağım. Ama kutulardan bir şey çıkarsa Brawl Pass, bedava olan Brawl Pass'ı başka bir videoya saklayacağız arkadaşlar. O zaman hemen geçelim mi kutuları açmaya? Başlayalım o zaman. Ben Amber'ı çıkaracağımızı tahmin ediyorum arkadaşlar. Ben de otuz yedi karakter var dedim. Gösterdim onları. Şöyle e, altınlarımızı alalım. Büyük kutu devam. Güç puanlarını almayacağım yalnız. Güç puanlarını sona bırakacağım. Zaten alsam da e, ne oluyor? Kutuya çeviriyor güç puanlarını arkadaşlar. Evet, kalan öge bir dedi. Bakalım Amber mı yoksa başka bir şey mi? Ve aksesuar çıkarttık arkadaşlar. Hedef tahtası Shelly'nin bir aksesuarını açmış olduk. Aksesuarla videoya başladık arkadaşlar. Kalan öge bonus verdi bize. Jeton katlayıcı. Devam ediyoruz. Hiç boş yapmadan hızlı bir şekilde videomuzu bozmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, iki dakikadır videodayız. Kalan öge bonus. Bonus hayırdır ya, katlayıcıyı ne yapalım biz o kadar. Evet, on tane elmasımızı aldık. Ulan bu kutuları açarken yanında bir şey mi yeseydik? Ee, Lord Enzel gibi, bilemiyorum ki. Adamın da reklamını yaptık. Adam bir milyonlara ulaştı be. Evet, kalan öge bir diyor. Bakalım tutturuyor muyuz? Yıldız gücü arkadaşlar. El Primo'nun alevli e, atlayışı geldi. Bir yıldız gücü çıkarttık. Ee, evet, bir aksesuar, bir yıldız gücü geldi. Ee, devam ediyoruz. Yıldız gücü biraz e, ne yaptı arkadaşlar? Bizim e, oranımızı düşürdü. Kalan öge iki. Bunda kesinlikle bir şey var. Arkadaşlar Spike de olsa, Sandy de olsa ben bu videoda bir karakter istiyorum ve çıkması da lazım bize. Evet, aksesuar bulun. Ve geliyor mu?
Abi aksesuar daha. Vay anasını satayım ya. Bu nedir ya? Aksesuarların özelliklerini bile okumuyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Videoda zaman kaybı yaşamayalım. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Kalan öge bir dedi. üç tane aksesuar açtım arkadaşlar. Bir tane yıldız gücü. Ve bir aksesuar daha geldi. Yapış yapış sıvı. Evet, Barley'nin güzel bir aksesuarı. Bende yoktu. O da tam oldu. Evet, açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar hız kesmeden devam ediyoruz. Şu anda seksen dokuz tane taşım var. Hemen şu gördüğünüz gibi güç puanlarını es geçiyorum. Karakter çıkaracağım diye umut ediyorum çünkü. Birazdan arkadaşlar şey yaparız. Ee, yirmi dokuzuncu seviyeye gelmişiz lan. Açmışım bayağı. Evet, bir mega geldi. Mega'dan sadece altın veriyor arkadaşlar. Koskoca mega kutu altın veriyor ya. Ya bu hesaba bir şey vermemesi çok enteresan değil mi arkadaşlar? Kaç ay oldu? Bayağıdır ee, hiçbir şey vermiyor yani. Yıllar olacak. Yılları dolduracağız. Supercell, neden bana karakter vermezsin? Evet, şöyle doksan dokuz tane taşım oldu. Taş çok arkadaşlar. Evet, kalan öge bir dedi ve hiç bekletmeden Colette'ye bir aksesuar çıkarttı arkadaşlar. Ee, ne kadar da çok aksesuar verme hevesi varmış ya oyunun bize. Ama sıkıntı yok. Bir mega açıyoruz ve kalan öge iki. Bu sefer karakter var mı? Var bence arkadaşlar, var. Bu videoya like atmayı unutma. Kanala abone değilsen abone ol kanka. Evet, bir aksesuar daha. Ya sayamıyorum artık. Kaç tane aksesuar çıkarttık sayamıyorum. Ee, evet işte bu. İşte bu. Spike. En çok istediğim karakteri çıkarttım arkadaşlar. Spike, iğne saçan kaktüs bombaları falan vesaire. Bunları zaten herkes biliyor. Ama bende yoktu. Yıllardır bu anı bekledim arkadaşlar. Aylarca, yıllarca Spike çıksın diye beklerken istediğimizi aldık mı? Bence aldık arkadaşlar. iki yıldır bu oyunu oynuyorum. Spike'ı yeni çıkarıyorum. Artık siz artık ne yapıyorsunuz? Siz yani onun hesabını yapıyorsunuz. Evet, aksesuarı açtık. Baba Spike'ı açtık be. Artık var ya bir dünya kupa kasacağız yani. Kalan öge. Evet, şimdi ee, bu güç puanlarını aslında şeye basabiliriz. Aynen, Spike'a basabiliriz arkadaşlar. Mantıklı. Şu güç puanlarını basalım. Ee, şu arkada kalanları basalım. Bir daha uğraşmayalım yani.
Evet baba, Spike'ı çıkarttık be. Harikayız ya. Evet, bir Spike. Spike'a çakalım abi. Spike'ı bir maxlayalım yani. Bu videoda hak ediyor maxlanmayı kendisi. Kalan öge bir. E, artık bu yazıları görmek bana bir anormal geliyor arkadaşlar. Çünkü aylarca yıllarca görmedim onu yani. <laughs> Evet, kalan öge iki ve bir şey geliyor. Bir yıldız gücü. Mekanik kaçış Rico. O, bu, bu bana çok iyi oldu arkadaşlar. Rico'yu oynamayı seviyorum bu aralar. Rico'yla var ya, of, efsane işler çıkaracağız. Yeme de yanında yat. Kalan öge bir Spike ya. Ya baba, Spike'ı çıkarttık baba. Ben biliyordum zaten. Bu, bu açılımda bir şey çıkaracağımızı biliyordum yani. İçime doğmuş değildi. İçimdeydi yani. Onu hissediyordum. Spike. Spike'a hemen çakalım abi. Şu, şu gücü de çakalım. Kutulardan e, maxlanması lazım artık ya. yirmi kaldı. Mega'dan bayağı şey geliyor Spike'ıma ya. Bas Spike'a. yüz doksan dört güç puanı. Uf baba. Ne yükselttik be. Elmasları da alalım. O yüz on dokuz elmasımız oldu bu arada arkadaşlar. Ee, ya orada kalan Ege bir yazması çok acayip değil mi? Evet, kalan Ege bir. <laughs> Spike Max. Mega'yı açıyoruz arkadaşlar. Ulan bir de Amber'ı veriyormuş yanında. Var ya, harika olur ya. Evet. E, Spike Max abi, kesin Max yani. Bütün gücü Spike alıyor şu anda. Evet, elli sekiz tane. Bizim plakayı bulduk arkadaşlar. Yürü be baba be. Yürü be. Evet, kalan öge bir dedi Spike'ıma on tane daha güç puanı verdi. Spike'ım geldi be baba. Spike'ı çıkarmak efsane yani. Evet. Açıyoruz kalan öge bir Mega yüz, üf, yüz altmış yedi taş. Baba max ya her türlü. Sabahtan beri max diyorum. Yeter Mustafa abi diye dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Evet, şu yirmi elması da alalım. Gördüğünüz gibi yüz otuz dokuz taşımız oldu arkadaşlar. Evet, burada sadece e, ne diyor? Büyük kutu. Ha, Spike'da maxlandı arkadaşlar. Tamam. Onu takas yapmayalım. Kalan öge bir. Ulan bir karakter daha çıkarsak var ya, efsane olur değil mi? Efsane olur. Yeme de yanında yat. Amber gel. Hadi be. Yıldız gücü. Şok atıcı. Evet. <clears throat> Vallahi hesap var ya, efsane oluyor arkadaşlar ya. Benim hesap var ya. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir... Evet, bu arada kutuları bitirmişiz ya. Ne ara bitirdik anasını satayım be.
Evet, hiçbir şey vermedi Mega'dan. E, vermesi sıkıntı değil. Arkadaşlar bunların hiçbirini açmayacağım. Şöyle gelelim. Neler çıkarmışız? on tane öge çıkartmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıl, e, aksesuar çıkarmışız Shelly'e. Bull'a aksesuar, Jessie'ye aksesuar. Yani her şey tamamlanıyor hesabın arkadaşlar. Bakalım başka neye? El Primo'ya yıldız gücü. E, Barley'e aksesuar çıkarttık arkadaşlar. Barley'nin aksesuarı güzel oldu. Burada Rico'ya bir yıldız gücü çaktık. Efsane oldu. Hızlı yürüyen adamı çıkarttık. Ee, başka Nani'ye bir aksesuar çıkarttık. Ee, Max'a bir aksesuar çıkarttık. Ee, Spike'ı çıkarttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spike'ı da bu videoda maxlayalım mı? Hep beraber maxlayalım o zaman. Hep beraber Spike'ımıza bir max ayarı verelim yani. Sizler de bu güzelliği görün arkadaşlar. Şu anda yedi seviye oldu. Aman Allah'ım, max yapıyoruz. sekiz seviye, dokuz seviye, e, artık yani dokuz seviye max yapıldı arkadaşlar. Yani boru mu baba? Spike'ı çıkarttık bu videoda. Daha ne diyeyim abi, ben bunda var ya her türlü kupa kazanırım. Bir de maç atalım arkadaşlar. Bir de maç atalım bakalım hesaplaşmada neler yapacağız. Spike ya. İki yıldır seni bekliyordum bebeğim. Nerelerdesin sen ya? Gözünü seveyim. Oo, menzil gücü de çok yüksek ha. Çok iyi. Görüyorsunuz arkadaşlar, Mustafa Bey'de artık bir Spike var. Adamın aklını alacağız bunu. Abi çok iyi e, can alıyor Spike. Şuradan göstermek istiyorum size şöyle. Gördüğünüz gibi ne koyuyor ama değil mi baba? Ne koyuyorum bak bak. Yani her türlü can azaltıyor. Şöyle sen bir dur baba orada ya. Bir dursaydın keşke be. Gel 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 gel. Gel canım benim, gel gel. Gel yakınız seninle gel. Gel gel El Primo. Gel kanka. Evet şöyle atalım. Ulti bastık ama sıkıntı yok. Ee, her türlü alıyoruz yani. Adamın her türlü aklını, canını, ciğerini düşüyoruz abi yani. Ee, evet. Aman Allah'ım sen sen ol. Bana sakın bir daha öyle hareketler yapma. Çok pis kızarım. Nerede bu adamlar? Şöyle. Ha şurada. Şurada arkadaş. Ah. Evet alışacağız arkadaşlar. Alışacağız yani. Alışacağız. Alışacağız yani. Evet ultiyi biraz ta ileri doğru attım arkadaşlar. Evet dokuz kupa kastık. Ee, Spike'la. Ee, Spike'la oynayış. Evet bence de harikaydı. Müthiş bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah senin de hoşuna gitmiştir kardeşim. Ne yapıyorsun? Bu videoya like atıp kanala hala abone değilsen abone ol. Çünkü yüz bine yakın yıldız puanım var arkadaşlar. Bunlarla da efsane şeyler alacağız. Yani bu videoları kaçırma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.